Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere ne iş yerindeyim, ne okuldayım, ne oradayım, ne buradayım. Bambaşka bir yerdeyim. Mithat abi gidiyor. Şu an neredeyim? İş için bir yerlerdeyim. Toplantı vardı. Toplantımızı yaptık. Bir cuma gününde işimizi bitirdik. Buradan evimize doğru yola çıktık. Peki neredeyiz ve evimize doğru yola çıktık? Tam olarak bilmiyorum. Evet, Çukurambarı sapağından sapıp dümdüz devam ettim. Dikmeni mikmeni geçtim. O kamerayı elleme diyen arkadaşa da inat elliyor değilim. Mikrofonu kontrol ediyorum ki sonra abi işte ses kötü olmuş falan diye laf etmeyin. Neyse, öyle devam ediyoruz şu an. Toplu taşıma araçlarına hafif dikkat ederek. Burada da yalnız logar kapaklarının çukurları çok şey. Öyle bir proje kapsamında müşteriyle görüşmek için toplantıdaydık. Şimdi de Cuma gününün verdiği Thank God It's Friday kafasıyla çıktık, evimize dönüyoruz. Buralarda da deminki gibi gaza gelip çok elimi bırakmayayım çünkü hop, gördüğünüz üzere yolda mezarlar mevcut. O mezarlara da girmemeye çalışıyoruz. Girmedik. Buradan sola dönüp evimize gideceğiz. Şurada ışık vardı değil mi? Aynen. Vay, Mithat abinin de arkasından devam ediyoruz. Mithat abi de bizim şirketteki çalışanlardan biri. Sola döneceğiz biz Dikmen'e doğru. Sanki Dikmen Vadisi'ni gördüm gibi geldi zaten buraya gelirken bir. Bin kere gittik şu Esat'a zaten. Dur bakayım. Oh, elleyeyim kamerayı da yüzünüzü mıncırıyor gibi olsun. Kavaklıdere. Gazi Osman Paşa. Giderken de direkt Eskişehir yoluna çıkmayayım dedim. Şey yapayım. Çukurambar'dan ineyim. Trafik olur mu ki gerçi? Olsun, her türlü trafik var zaten. Yapacak bir şey yok. Allah Allah, niye boş sağ taraf acaba? Alt geçitler bizim kardeş. Babamızın hayrına akrep taktırmadık.
Öyle işte. Konya yoluna doğru gidiyoruz ama biz sağa doğru Konya yoluna doğru dönmeyeceğiz. Niye? Normal şartlarda dönerdik. Niye dönmeyeceğiz? Çünkü size farklı yol olsun. Gerçi yani çok da mühim mi bilmiyorum çünkü Konya yolunu da kaç kere gittim bilmiyorum yani. Ama şey gerçekten bak şu hızda giderken çok sorun olmuyor. Ama bazen bir tık daha yavaşlıyoruz. O zaman deri ceket gerçekten üzmeye başladı. Yazlık fiyatlarına baktım. O duracak mı? Durdu herhalde. Şimdi iri motorun şekli var ama kardeş MT'de incecik alet. Aralardan derelerden, nerelerden nerelerden diye geçebiliyorsun. Oo. Vur inlesin kardeş. Minibüsçüyle kapışmacalar oldu orada bir küçük. Bizim öyle dertlerimiz yok tabi. Biz şuradan yolumuza bakarız. Ama o atarlı arkadaş önümüze kırabilir gerçeğini de unutmuyoruz. Minibüsçüye atar yapan adam çekil yoldan diye motorcuya neler yapmaz. Evet, bugün böyle bir gerçekten de YouTube şeyi modunda konuşuyorum. Niye bilmiyorum. Toplantı fena geçmedi. Onun etkisi olabilir. Yani güzeldi. Daha güzel olabilirdi. Umarım daha güzel olacak. Güzel ya. Bakalım. Aa, el sallıyor orada bir minik arkadaşımız. Şimdi ben de hiç anlatmadım. Dikmen'i geçmiş olabiliriz ayrımını. Tabelalardan falan takip edebildiyseniz şeyde. D adını ne o? Öyle bak şuradan sağa Balgat ayrımı var. O kiloyla köfteciler. Üf. Yani güzeldir. Orada kiloyla köftecide tavuk kanat, kaburga falan da satıyorlar. Kaburgası da ateş ediyor. Kanadı da güzeldir. Ama ben kaburgayı tercih ediyorum yani. Normal şartlarda buradan sağa gidecektik. Buradan sağa girince Konya yolu oluyor. Ama biz Konya yoluna gitmiyoruz. Düz gidiyoruz ki. Oha yo, çok yanlış şeyler söyledim ya. He. Aa yo, doğru şeyler söyledim. Konya yolu oluyor ama Samsun istikameti oluyordu.
Oradan da devam edince şeyden Samsun asfaltı işte oradan Yeni Türkiye bağlardık aslında. Samsun asfaltında neler yaptım başkan? Otomobiller ne güzeldir yollarda olmak şimdi. Ra ra ray ray ra ra ray. Burada The Çukurambar oluyor. Güzel. Şurada bir fırıncı Orhan mıydı? Burada bir yerde yeri vardı bak. Yemekleri güzeldi. Ben sevmiştim. Ben sevdim. Zamanında bir arkadaşım şu ilerisinde Big Chefs vardı. Hala duruyor mu bilmiyorum. Yediği bir tatlıdan zehirlenmişti. Bayağı arayıp biraz küfür kıyamet sövmüştüm ama öyle kahveci varmış. Hacı Baba diyor. Hacı Baba baklavacı ya. Kahveci ne alaka? İşte bu kadar biliyorum. Benim de bilgim bu kadar yani anlatabildiğim. Kusura bakmayın, bazen saçmalayabiliyorum. Şuradan girince bunun arkasındaydı herhalde Fırıncı Orhan'da. Öyle. Burada Çukurambar gördüğünüz üzere yüksek katlı binalar. Devamında daha da yüksek katlı binalar yaptılar. Ben geldim, açın yolu. Lüks restoranlar, namlı gurmedir bilmem nedir falan fistan işte ya. Anlatacak da bir şey yok ki, bildiğin ara şehir ortasındaki insanların lüzumsuz kıymet gösterdiği sokaklardan biri yani. Sen geç de sizin aranıza gireyim ben. Teşekkür ederim. Şimdi kırmızı ışıkta niye iki arabanın arasında duruyoruz? Değil mi? Şu Brown Bistro mu ne o? Orada yemek yemiştim sanki. Pizza mı yemiştim? Var mıydı ki pizza? Yalan da konuşmayayım. Abimin bir arkadaşıyla buluşacaktı abim. Ben de onlara yancılamıştım. O zaman gelmiştim sanki. Öyle. Ne diyordum ben ya? Ha, trafikte şimdi niye iki araba arasında durdum? Şu an arkadan bir arabanın gelip bana patlaması zor. Ama arkam boş olsa bir arabanın bana patlaması kolay. Ya da arkamda bir araba olsa o arabaya arkadan biri patladığında bu patlanılan arabanın bana patlaması da gene kolay oluyor. Ay, Big Chefs kapanmış herhalde. Yeşil. Şu Liva'nın olduğu yerde diye aklımda kalmış ama.
Senin gideceğin yolu ben ya. Kırmızıda geçirdi bizi dangalak. Neyse. MBA. Kendisi işletme bölümünde yüksek lisans yapıyor herhalde kardeşimiz. Fın fın. Ben geldim. Açılın. Hop hop hop. Hop hop. Niye buraları boş bıraktın arkadaş ya? Hemen dolduralım. Boşlukları sevmeyiz. Buradan şimdi gene Eskişehir yoluna geçeceğiz işte. Oradan da devam edeceğiz falan. Şurada kongrezyum mu ne bir şey var. Böyle büyük kongrelerin yapıldı. Onun altında bir restoran var. Restoran mı? Restoran neyse o var işte. Geçen wow, cool. O işte restoranda geçen bizim iş yerinden birinin düğünü vardı. Aslında birinin değil, gelin de damat da bizim iş yerindendi. Bizim iş yerinden birilerinin düğünü vardı, o yüzden öyle diyeyim. Güzeldi mekan ya. Ayar güzel çekmişler yani, böyle alkol kaliteliydi. Tabii davetli sayısı görece böyle düğün, standart düğün salonu kapsamına göre biraz daha şeydi. Azdı ama alkol, kaliteli alkol, güzel şey, söyle adını, kanepemsi şeyler falan vardı güzel. Öyle yedik doyduk şurada. İsmini de göremiyorum ama şu tam karşıdaydı işte mekan. Biz de buradan meşhur Eskişehir yoluna çıkacağız. Şu sola da yeni bir şeyler açıldı. Pool pub falan açıldı. Oha ya! Kuş sıçtı ya. <laughs> Kız da eğlendi biraz. Ne sıçtı, ben ne yapayım, Allah Allah. Ayıp değil mi birader, bu ne ya? Evet neyse. Elimize kuş sıçtığına göre yani bir gideyim bilet alayım. Yok artık. Otobüssün la sen. Ateş ediyor, otobüse gel. La bayağı kuş sıçtı la elime. Durduğum yerde. Ayıp değil mi ama ya? Ulan kuş bak, bunu var ya buraya yaptın. Bakayım kamera yerinde duruyor, tamam. Bunu buraya yaptın. La piyangodan bir şey çıkmazsa bulurum öldürürüm o kuşu. Kuşu yerim. Millete maskara olduk, milletin eğlencesi olduk ya.
Ağır çekim yapmaya çalışacağım o kuşun yukarıdan gel, kuşun DNA'sını üzerime attığı yeri. O kıza da sinir oldum zaten. Pis pis güldü orada, kahkahalar attı. Ne yapayım? Kuş, ben mi şey yaptım? Kuşu tahrik mi ettim yani? Klozete benzer bir halimiz mi var? Bütün ekran mekran her yer bok oldu ya. Bok ettim bayan. Ha bunların da üstü açık. Niye bunlara kuş sıçmıyor? Motorcuyuz diye mi bana sıçıyor yani? Vay arkadaş ya. Vıcık vıcık resmen eldivenin üstünden şu an o cıvıklığı hissedebiliyorum ya. Ne yedin arka? Bu nedir ya? Bunları hep tavuk döner yapacaksın, satacaksın Ulus'ta Sıhhiye'de, yemin ediyorum. Müstahak. Ben senin kanadına sıçıyor muyum? Sen benim motoruma sıçıyorsun. Ayıptır ya. Nasıl temizlenecek bu eldiven? Neyse, Levo biliyordur, ona bir deri bakımı falan bir şeyler çekmişti o da. Abi depoda da bok ya. Arkadaş nasıl bir şeydir, azimdir şeydir bu ya. Eldiven, ayna, depo, gösterge. Bu bir ekip çalışması olmalı yani. Hani bir tane hayvandan çıkacak malzeme değil bu yani. Neyse, evimize gidiyoruz. Umarım yani. Şeye göre karar vereyim olmadı. Şimdi bir kuş değil de birkaç kuş yaptıysa bu işi, ona göre bir bilet değil de birkaç bilet alayım bari. Şöyle geçelim, arkadan da gelen yok da o teyzem. Ne zaman şu ışıklara gelsem bu teyzemle şey kalıyoruz böyle. İki arabanın arasına girmeye çalışıyorum. Hep sıkıntı çıkıyor. Siz de bakın gülün. Kuş sıçtı üstüme. Vay arkadaş ya. Şimdi burada gaz açtık, bir sürü kuruyor. Gidince hemen bir su tutayım motora bari. Aa, kırmızı yanıyor abi. Niye hemen heyecan yaptım? Meraklandırıyorsun beni de. Biraz abarttık diyor. Kreş de yaptık. Aferin. Neyse, ben bir şeyler anlatıyordum ve kuş beni çok mutsuz etti ya. Ha, yolun sol tarafındaki restoranlardan bahsediyordum oradaki. Vardı bir restoranlar da şu an gerçekten mutsuzum ya. Şu kuştan intikamımı almak için gidip tavuk döner yiyeceğim.
Normalde Ramazan pidesini yumurtasız alırım, yumurtalı alacağım bundan sonra. Ayıptır ya. Bak benim gibi susmayan adam arada resmen es verdi şu iş yüzünden. Ne çirkin bir işmiş bu ya. Neyse, yoluna bak Hakan. Motovloguna devam et. Böyle gidiyoruz. Ha, çok kısa şimdi Bilkent kampüsünün içinden geçeceğim zaten eve doğru. Muhtemelen gene aynı civarlarda şey yaparım, kaydı bırakırım. O sırada şeyden bahsedeyim. Kampüsü çekerken anlatmadığım birkaç şeyden bahsedeyim. Şimdi Bilkent'te yurtlar ya genelde şey derler, duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da benden duyun şu an. Ankara'da belli bir saatten sonra toplu taşıma yoktur. Ve bu toplu taşımanın olmadığı saat 12 gibi kalmış aklımda ama 10 olabilir. Yanlış diyorsam aşağıdan birileri düzeltir. Yani bayağı belli bir saatten sonra gerçekten toplu taşıma yok. Bu yüzden de Bilkent yurtlarında kalıyorken atıyorum işte Bestekar'a gittin, Kızılay'a gittin, bilmem ne yaptın. Aha yeşil. Geri dönmen lazım. Oha o ne birader ya. Bir mezarda adam sigara içiyordum o sırada. <laughs> Geri dönmen lazım. Ama şey oluyor. O yeşil. Severiz. Tabi burada gaz kesiyoruz çünkü insanlar burada pek kamera mamera olmadığı için kırmızı ışıkları sallamıyorlar. Geçiveriyorlar. Ne diyordum ben? Gene unuttum ya. Hatırlayacağım şimdi, dur. En son yalanmış demek. Anneannem hep öyle der. Unutunca neyse yalanmış demek derler. Kolay gelsin aşkım. Ay dalga kafa salladık, insan bir selam verir ya. Bilkent ulaşım anlatıyordum. Bu erken saatte biten toplu taşımaya rağmen özellikle hafta sonları Bilkent Üniversitesi'nin gece şehirden Bilkent'e olan servisleri saat 1.30'da. Böyle bir güzel yanı var. Yani yurtlarda kalsanız da eğlenceden uzak olmuyor. Bilkent'in belli bir saatten sonra kampüs boş olur bak. Bu eleştirebileceğim bir yanı böyle. Sürekli abi Bilkent iyi, kampüs güzel falan övüyorum. Eyvallah. Kampüs belli bir saatten sonra insanlar kalmıyor kampüste. Sebebini bilmiyorum yani, tercih etmiyorlar. Ben mesela çok severdim. Hala da severim yani, çimlerde falan oturalım, muhabbet edelim. Genel pek insanlar tercih etmiyor ama tercih etmeyen insanlar için de şöyle bir durum var mesela. Biz otururduk belli bir saatte çimlerde. Şehre gidecek arkadaşlar giderdi. 1.30 servisiyle dönerlerdi. Çimlerde bize katılırlardı. Devam ederdik.
Misal. O yüzden ya bu saat biz her saat başı oluyor bu servisler Bilkent'in. Dediğim gibi ya, o yüzden ulaşım gerçekten problem değil. Ücretsiz. Saati belli. Genelde saatinde kalkar. Durağı belli. Yurtların dibindedir durağı. Yurtta çıkarsın 5 dakikada. Şuradan döneceğim ya. Biraz yolu uzatayım. Çok konuşasım varmış gene. İşte öyle. Ne güzel anlattım gene ya. Bizimkiler bakayım line kurmuşlar mı? Onlar bizimkiler değil. Hasta nakil ambulans geçmiş olsun. Kime gidiyorsa ya da içinde biri var mıdır bilmiyorum. Şehre gidip gelmek rahat yani. Bilkent servislerinin öyle bir güzel yanı var. Bayağı başarılı bulduğum bir şeyi. Tam bilmediğim için yalan söylemeyeyim. İlk ders saati ve son ders saatinde dönüş ve gidişlerde de her yerden servis vardı en son. Ne lan o? Vardı. Şu an hala devam ediyor mu? Yol vermem lazımdı ama kız o kadar durdu ki ben ona yol vereceğim de o benim durduğumu anlayacak da yürüyecek falan. Öyle gene bir şeyler anlatırken kayboldum. Yani kayboldum derken zihnen kayboldum. Yoksa 2845 kere geçtiğim yoldan gene geçiyorum. Elime baktıkça sinirim bozuluyor. Yemin ediyorum ya. Ayıptır ya. Two bird one cup olduk burada. Sinirim bozuldu, sinirim. Ama ne yapıyoruz? Sinirimizi bozmuyoruz. Hayata mutlu bakıyoruz. Always look on the bright side of life. Bu da Life of Brian diye bir İngiliz şey, bu kabaresinden güzel bir örnektir. İngiliz kabaresi. Kabare. Kabare. Ben de o geçen türkü çığırdım. O da Türk kabaresi. Deve kuşu kabareden şeyin örneğiydi. Delilerden. Zeki Alasya ile Metin Akpınar. Metin Akpınar söyler o şeyi. Türk sanatı musikisi eserini. Deli Gönül diye. Kolay gelsin usta. Hop. Buradan bakalım. Ölmeyelim. Gelen giden vardır şimdi. O taksici dönecek ama <laughs> beni görene kadar da sinyal vermedi. Kırmızı yanıyor.